Selam.
Aşkım nerede kaldın merak ettim.
Aşkım hiç sorma. Hades yine başıma bir sürü sorun çıkarttı.
Hades mi? O kim?
Hades? Hades ya bizim apartmanın kedisi. Böyle siyah çirkin bir şey. Tam evden çıkıyordum. Geldi ayağıma dolandı, sırnaştı falan. Ben de kıyamadım, ona yemek verdim. O yüzden oyalandım.
Neyse boş ver. Hadi vakit kaybetmeden açılalım.
Nasıl yani? Şimdi ciddi ciddi kayıkla açılacak mıyız?
Evet. Kaptanı Derya Burak Efendi seni sandal gezisine davet ediyor.
Hadi bakalım. <laughs>
Evet binelim.
Kıvılcım.
Güzel kedim benim. Hadi parçalasana şu fareyi. Parçala hadi.
Ay, ne yapıyorsun güzel kızım sen?
Ne yapayım, fareye eziyet ediyorum.
Aa, yazık değil mi canım? Ver bakayım şu kediyi bana. Ver. Ah gel güzelim, gel güzel kedicik. Korktun mu sen? Ha? Korktun mu canım benim? <laughs> Kıvılcım bana bak. Yukarıda bunun daha büyüklerinden var. Gece olsun ortaya çıkıyorlar. Bunu geceleyin üstüne de atıveririz, ne dersin?
Evet, ben de bu hamster'ı atarım üzerlerine.
Çok kötüsün.
Ay sen çok iyisin, sen de kötüsün.
Bırak şimdi. Sen de kötüsün, ben de kötüyüm. Neyse. Bak ben sana ne aldım. Bak, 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 bak.
Bu ne?
Matador.
Ne yapacağım ben bu matadoru?
Oynarsın kızım, ne bileyim. Boğalara eziyet edersiniz beraber.
Ama ben canlısını eziyet etmek istiyorum.
Kızım ben sana canlı boğayı nereden bulayım şimdi? İspanya'ya mı gideyim, ne yapayım?
Üf, bırak ya. Sen de matador falan istemiyorum ki ben. Şu matadorun kime ne kötülüğü olabilir ki? Bana alacaksan şöyle eğitimsiz bir pitbull al da bizim şu ezikleri korkutayım ya.
Ay yok, ben de korkarım o pitbull'dan filan. Hem ben bunu ucuza aldım kermesten.
Aslı, bana pitbull almazsan nefesimi tutarım.
Ya yapma. Ya yapma Kıvılcım, nefes al bakayım canım, nefes al.
Küstüm işte.
Anneye küsülmez. Anneye küsülmez.
Aşkım, birdenbire nereden çıktı bu deniz merakı?
Bilmem. Yazın Gani Müjde'nin bir programı vardı. Konuklarla falan böyle tekneye binip açılıyorlardı. Orada görmüştüm. Çok özenmiştim. Dedim ben de sevgilimle atlar gezerim. Tamam teknemiz yok belki ama nevalemiz var.
Oh, Kaptanı Derya Burak. Bayağı bir romantiksin bakıyorum.
Öyle.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bugün bir şeyin yıl dönümü de ben mi hatırlamıyorum?
Hayır. Bir şeyin yıl dönümü olmasına gerek yok zaten.
Neden?
Çünkü seninle olduğum her gün benim için kutlanmaya değer. Önce çiçek.
Teşekkür ederim canım benim.
Evet.
<laughs> Bir oyuncağa yapılabilecek en güzel şey onu fırlatmaktır, değil mi? İşte sayenizde kötü ruhumu geri kazandım. Siz insanlar, siz de benim oyuncaklarım olacaksınız. Ben de sizin bana yaptığınız gibi hepinizi fırlatıp bir kenara atacağım. <laughs> Neyse, kötülük beklemez. <laughs> Biraz buraya çeki düzen verelim, değil mi? Evet. <laughs> Bu daha başlangıç. Eğlence daha yeni başlıyor.
Ay buraya ne olmuş böyle? Aslı!
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.